Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde olanlar da, yerde olanlar da Allah'ı tesbih ederler. O gerçekten çok güçlü, çok bilge olandır. Ey inananlar! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Çünkü yapmayacağınız şeyleri söylemeniz, Allah katında çok çirkin bir davranış olarak kabul edilir. Allah kendi yolunda duvarları birbirlerine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak savaşanları sever. Hani bir zamanlar Musa kavmine, siz benim Allah'ın size gönderdiği elçisi olduğumu bildiğiniz halde niçin beni incitiyorsunuz demişti. Onlar doğru yoldan sapınca Allah da kalplerini saptırmıştı. Çünkü Allah yoldan çıkmış olan topluluğu doğru yola ulaştırmaz. Hani Meryem oğlu İsa da, ey İsrailoğulları! Ben kuşkusuz Allah'ın benden önce gelmiş olan Tevrat'ı doğrulamak ve benden sonra gelecek olan Ahmet adında bir peygamberi müjdelemek üzere size gönderilmiş olan elçisiyim demişti. Ancak o kendilerine apaçık deliller getirdiğinde onlar, bu apaçık bir büyüdür demişlerdi. İslam'a çağrıldığı halde Allah hakkında yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? Allah zalimler topluluğunu doğru yola ulaştırmaz. Onlar ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmek istemektedirler. Oysa inkar edenler istemeseler de Allah nurunu tamamlayacaktır. Allah'a ortak koşanlar istemeseler de dinini bütün dinlere üstün kılmak üzere elçisini doğru yol rehberi ve gerçek dinle gönderen O'dur. Ey inananlar! Sizi can yakıcı bir azaptan kurtaracak olan bir ticareti size göstereyim mi? Allah'a ve elçisine inanır, mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda savaşırsınız. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Böyle yaparsanız O sizin günahlarınızı bağışlar, sizi altlarından ırmaklar akan cennetlere, Adn cennetlerindeki çok güzel konutlara koyar. İşte büyük başarı budur. O size seveceğiniz başka bir şey daha bahşedecektir. Allah'tan yardım ve yakın bir fetih. İnananları müjdele. Ey inananlar! Allah'ın yardımcıları olun. Nitekim Meryem oğlu İsa da havarilere, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kimdir diye sormuştu. Havariler de ona, biz Allah'ın yardımcılarıyız demişlerdi. İsrailoğullarından bir grup İsa'nın mesajına inanmış, bir grup da inkar etmişti. Sonunda biz inananları düşmanlarına karşı desteklemiştik. Böylece onlar üstün gelmişlerdi.